Hiçbir şeyin yok. Yani sokağa adımını atmaya başladığından itibaren aslında herkes bir kameraman ve herkes artık bir muhabir olmuş. İnsanların anlattığına göre bence bu bir askerlikti. Bazı insanların kalplerinin taşlaştığını düşünmek, bir görmek benim için yıkıcı olmuştu. Bu hayatta herhalde en büyük yatırım eşimizmiş, öyle söylüyorlar. Ben de bunu <laughs> deneyimlemek isterim.
Şimdi ne yapıyor?
Merhabalar, ben Çağrı Özer. Şu anda Milliyet.com.tr'de güzel bir röportaja geldim. Ankaralıyım, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler öğrencisiydim. Yaklaşık 2 yıl önce mezun oldum. Uzun yıllardır modellik, oyunculuk ve müzik işiyle uğraşıyorum. Sanatçı bir kimliğim var ve bunu çok seviyorum. Bütün merak ettiğiniz sorulara cevap vermek için buraya geldim.
Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Yarışmaya katılmak gibi bir planım yoktu ama yapım şirketimizle birlikte daha öncesinde yapacağımız bir Netflix projesi olacaktı. Ve ben aslında burada yer alacaktım oyuncu olarak. Ama malumunuz bir yıl kadar yoğun bir süreç, işte seçimler ve deprem derken biraz yoğun bir dönemin içerisindeydik. Yapım şirketimiz de o projeyi iptal edip yerine Kısmetse Olur adlı programı çekmek istediler. Ve beni Çağrı tekrar buraya da gelir misin diye söylediler. Yani benim için farklı bir karar oldu. Çünkü beklediğim bir yer değildi. Yani daha çok geçmişten kalan evlilik programları gibi bir yer olarak düşündüm. Ama tam tersine reality show olarak devam edildi diyebilirim.
Programla birlikte hayatında neler değişti?
Hep modellik yapan bir taraftaydım zaten ve oyunculuk camiasında biraz olsun vardım. Ve sokakta yürürken insanlar yine bakıyorlardı. Şu an yine bakıyorlar, sadece işte ismimle hitap ediyorlar ve benimle birlikte fotoğraf çekmek istiyorlar. Özel hayatın tamamen bitiyor. Çünkü hiçbir şeyin yok. Yani sokağa adımını atmaya başladığından itibaren aslında herkes bir kameraman ve herkes artık bir muhabir olmuş. Çağrı, program bitti mi? Şununla mı birliktesin? Nasıl geçiyor? İşte şununla küs müsün? Sürekli bir soru bombardımanı tutuluyorsunuz aslında. Hayatım çok daha zorlaştı diyebilirim.
Yarışmadan önceki Çağrı ile şu anki Çağrı'yı anlatmanı istesek?
Yarışmadan önceki Çağrı da yine çok hırslı bir Çağrı'ydı ve isteklerini başarmak isteyen bir taraftaydı. Yani şu anda değişen tek şey işte popülaritem ve gücüm olmuş oldu aslında. Çünkü belki programdan önce bu kadar popülariteye sahip değildim. Ama tabii ki program sadece yetmiyor. Benim de üstüme koyduğum birçok şey olmuş oldu. İşte çektiğim viral olan bütün TikTok videolarım, işte yaptığım şarkılar olsun. Bunların hepsi benim için çok büyük artılar olmuş oldu ve popülaritemin de üstüne çıkmış oldum.
Yarışmada seni en çok ne zorladı?
Beni en çok zorlayan şey insanların kültür seviyeleri oldu. Çünkü daha önce bu kadar farklı kültürlerde olan insanlarla aynı ortamda uzun bir süreç bulunmamıştım. Yani bir nevi herhalde askerlik gibi bir şey. Askere gitmedim hala. <clears throat> Ama yani insanların anlattığına göre bence bu bir askerlikti. Aynı seviyede olmadığımız için belki insanlarla, yani ben bu konularda daha çok kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Tabii ki herkes belki benim kadar şanslı olmayabilir ama ben her zaman kendimi geliştirmek için emek harcadığım için keşke oradaki insanlar da aynıları için emek harcasalardı diyorum.
Neden bu yarışmaya katılmayı tercih ettin?
Vallahi hiç öyle bir tercihim yoktu aslında. Çünkü belki haftanın 6 günü yayındaydık. Yani ve şu an hangi dizide oynarsam oynayayım, hangi başrol olursam olayım, bu kadar belki bir popülariteye sahip olamayacaktık. Tabii ki benim için önceliğim şuydu, yani ne olursa olsun oradan kendime uygun bir eş adayı bulup. Çünkü ben oraya da ilk girdiğimde şunu söylemiştim. Ben buraya hem eğlenmeye hem evlenmeye geldim ve eğlendiğim kadınla evlenmek istiyorum demiştim. Ama maalesef <laughs> tabii ki buna sahip olamadık. O yüzden ya bu yarışma benim için çok ekstra olsun olsun değildi. Önüme böyle bir fırsat çıkmış oldu ve ben de bunu elimden geldiğince en güzel şekillerde değerlendirdiğimi düşünüyorum.
Yarışmada en unutamadığın an.
İnsanlığa olan inancımı kaybettiğim andı. Çünkü gerçekten hala insanların olabileceğini düşünmüştüm. Yani hala düşünüyorum. Yani kaybettim ama arada bir hatırlamak istiyorum. O an ya benim için çok unutulmaz bir andı. Çünkü gerçekten bazı insanların kalplerinin taşlaştığını düşünmek, bir görmek benim için yıkıcı olmuştu.
Hiç pişmanlığın var mı?
Hiçbir pişmanlığım yok. Çünkü bu hayatta her zaman istediğim şeyleri yaptım ve iyi de olsa, kötü de olsa çok sevdiğim bir söz var, bu da benim sözüm. Yani iyisi de bizden, kötüsü de bizden diyoruz. Her şeye razı gelip bir pişmanlık yaşamadığımı belirtebilirim.
Aşk senin için ne ifade ediyor?
Aşk benim için bence bir kalbe dokunabilmeyi hissettiriyor. Yani aşk bir olmaktır benim için. Bir olmak, yani kalbinizin atışını kendi kalbinizde hissetmek olduğunu düşünüyorum.
Bekarlık mı, evlilik mi?
Bekarlık sultanlıktır arkadaşlar. Ama tabii ki ben de mutlu olup sevdiğim kadınla bütün ülkeleri gezip, kendime yeni deneyimler katıp, tek başıma değil de aslında birlikte bir şeyler yapmak istiyorum. Yani hayatımdaki insana yatırım yapmak istiyorum. Çünkü bu hayatta herhalde en büyük yatırım eşimizmiş, öyle söylüyorlar. Ben de bunu <laughs> deneyimlemek isterim.
Kendini üç kelimeyle anlatsan nasıl anlatırsın?
Hayatı yaşamayı seven, hırslı ve başarmayı seven bir insan olarak açıklayabilirim. Çünkü benim için bazı kriterler var. Bunlardan bir tanesi yaptığım işin en iyisi olmak, girdiğim ortamdaki en güçlü adam olmak ve bunda her gün biraz daha adım adım ilerleyerek başarıya doğru yürüdüğümü söyleyebilirim.
Çağrı'yı en çok ne kızdırır?
Yalan söylersen, ya bu beni çok kızdırır çünkü yalan benim için Çok çizgi, çok sınırda olan bir şey. Ya bir şey yaptıysan bunu gel benimle paylaş ve ben Çağrı bu şekilde bir şey yaptım de. Benim için hiçbir sorun olmayacak. Ama sen bana bunu söylemeyince ve yarın ben bunu başka birisinden duyacağım zaman, çünkü kalbimin çok temiz olduğunu düşünüyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Şükürler olsun ben hiç aç kalmadım cevabını veriyorum.
Modellik, oyunculuk ve müzik senin için hangisi ön planda?
Bence bu soruların içindeki en zor soru buydu. Oyunculuk benim için hayalim olan bir şeydi yıllardır. Modellik camiasında da artık belli bir yaşa geldikten sonra, şu an 26 yaşındayım. Ya daha gençken yapılacak işlermiş gibi hissediyorum. Daha bebek olduğumuz zamanlarda yani. Şu an biraz daha kendimi büyümüş olarak hissediyorum. Ama müzik konusunda da yeni bir albüm çalışmam var. 5 şarkılık bir albüm çıkartacağım. Temmuz ayında çıkmış olacak. Şimdiden bütün dinleyicilerime selam söylemek istiyorum. Müzik benim için şu anda ön planda ve sahne yapmak istiyorum. Yani yüzlerce insanın orada benim şarkımı haykırarak söylemesi, duygularıma dahil olabilmesini istiyorum. Kalplere biraz daha çok dokunmak herhalde şu anda ön planda geliyor benim için.
Kendine örnek aldığın isimler var mı?
Kendime örnek aldığım isimleri söylemek istemiyorum. Çünkü herkesin bir rol modeli aynı kişi olmasın. Yani insanların rol modeli ben olayım. Çünkü ben kendimi geliştirmeye <laughs> devam edeceğim arkadaşlar. Ve sizler de benim arkamdan beni takip ederseniz yanlış bir yola gitmeyeceğinizi söyleyebilirim.
Peki Çağrı şimdi ne yapıyor?
Yarışma bitti. Şu an albüm çalışmalarıyla ilgileniyorum. Şarkı yapıyorum. Aynı zamanda yeni insanlarla networkler oluşturup kendime yeni fırsatlar yaratmaya çalışıyorum. Yani yarışma bitti ama ben hala tatil yapmadım. Çok yorgunum. Çünkü hedeflere giden yolda herhalde yorulmak, dinlenmek çok kabul edilebilir bir şey olmuyor. Ben de o yüzden hala saldırmaya devam ediyorum diyebilirim. Alaçatı'da konser vermeye gideceğiz. Sahnelerimize gideceğiz. Elimizden geldiğince Alaçatı tayfasının kurucu üyesi olarak tatil başlayacak arkadaşlar. Milliyet YouTube'daydık arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederiz. Mükemmel bir röportajdı benim için de. Beni takip edebilirsiniz. Bütün adreslerimi sizler zaten paylaşırsınız diye düşünüyorum. Tabii ki Milliyet'i lütfen takip ediyorsunuz arkadaşlar. İzlemede kalın.
Şimdi ne yapıyor?